Komisyon Başkanı, Bölge Adliye Mahkemesi Başkanı, Bölge ve Yüksekokul Müdürleri, Genel ve Özel Bütçeli.
Saygıdeğer Samsunlular, Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümü kutlu olsun. Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümü kutlu olsun.
Dur! Dikkat! Heyecanı ve gurur içerisindeyiz. Şanlı tarihimizin bu dönüm noktası. Milli mücadelenin maksat ve gayesi milletin tam istiklalini ve kaydığımız mücadeleyle Cumhuriyet'in
Tarih boyunca birçok büyük devlet kurmuş ve medeniyet inşa etmiş olan aziz Türk milleti her daim barışı, huzuru, kardeşliği, hoşgörüyü, adaleti ve inançlara saygıyı tesis etmiştir. Asırlar boyunca bu değerler üzerine hüküm süren Osmanlı Devleti döneminde huzur ve güvenin hakim olduğu coğrafyalar Osmanlı Devleti'nin tarih sahnesinden çekilmesiyle birlikte emperyalist güçlerin zulmüne maruz kalmıştır. Yüz yıl önce ülkemizin dört bir tarafı işgal edilmiş, milletimiz çok büyük acılar çekmiştir. Aziz milletimiz tüm yokluk ve imkansızlıklara rağmen umutsuzluğa kapılmadan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde inanç ve kararlılıkla sürdürdüğü mücadeleyle böylesine zorlu bir süreçten başarıyla çıkmıştır. Ancak biliyoruz ki birliğimizi ve kardeşliğimizi istemeyen şer güçler çirkin senaryolarından, kirli oyunlarından geri durmayacaklar ve önümüze her türlü engeli çıkartmaya devam edeceklerdir. Elbette aziz milletimiz yüz yıl önce emellerini gerçekleştiremeyen şer odaklarının uzantılarına da bugün de fırsat vermeyecektir. Ülkemizi gerek teknoloji gerekse insan kaynağı noktasında dünyanın en güçlü ülkelerinden birini haline getirmiş olma hedefinden asla taviz vermeyeceğiz.
Cumhuriyet nuruyla aydınlandı yolumuz. Onun kutsal sevgisi taşıyor içimizden. Gökler dolusu selam olsun. Ölmez ataya bizden.
Çizdiği yolda bulvarında Cumhuriyet yazıyor. İstiklal uğruna şehit olanın, gazilik şanıyla hakka varanın, asil kanlarıyla devlet kuranın damarlarında Cumhuriyet yazıyor.
Durma, korkma, kalk ayağa, tarihinle gurur duymaya.
Cumhuriyet Sakarya'dır. Cumhuriyet Dumlupınar'dır. Cumhuriyet Kocatepe'dir ki bu savaşlar ile
Cumhuriyet sancaktır. Bu şerefi gurur ile yaşayacaktır.
Kavak Jandarma Bölüğü.
Millet geçiyor asırlara sığmayan kudret.
Geçiyor geçmişi geleceğe bağlayan, bin yıllık maziyi
Ey mavi göklerin ışık, dalga dalga bayrağım.
Garnizon Komutanlığı Tören Birliği ve hemen arkasından komando takımımızın tören geçişini izlemektesiniz. Geçer Tunç takımlar, demir göğüsler, geçer Mehmetçikler, geçer subaylar. Hepsinin alnında zaferden süsler, geçer hayalimde bir bir alaylar. İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı.
Yurtta sulh, cihanda sulh amacımız her işte. Türk, göğün çalımları, marş söyleyerek yürü ileri.